Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Obby Creator oynuyoruz ve ben tek başıma değilim arkadaşlar. Evet, ben bu sefer Ömer'le birlikte Obby Creator oynuyoruz. Şimdi ben benim troll obby'm var arkadaşlar. Onu spamladım. Şimdi Ömerin obby'sine bakacağız. Ha, Ömer geldi. Hoş geldin Ömer. Şimdi arkadaşlar, bu oyunda, bu Obby Creator oyununda ee, şey yapıyoruz. İşte Obby yapıyoruz. Adı üstünde Obby Creator. Obby yapıyoruz ve aha, e, birlikte şey yapacağız. Şimdi Ömer'e aramasını söyledim. Ömer kim diye sorarsanız benim sınıftan arkadaşım arkadaşlar Ömer. E, bilmiyorsanız bunu da söyleyeyim bu arada. Sınıftan arkadaşım. E, ve o da labirent diye bir şey yaptı. Hatta devamını biz getirdik. Birlikte getirdik. E, Chapter üç için bekleyin diyor falan diyor. Chapter iki, Chapter bir diye e, gidiyor böyle. Chapter iki, Chapter bir diye değil de Chapter bir, Chapter iki, Chapter üç diye gidiyor. Download another map diyor. Kullanmam için diğer map'i yükle diyor bu adam. Ee, yok ben Ömer de diyor ki ben onu şey yapmayacağım diyor. Onu şey yapmayacağım diyor. Onu yüklemeyeceğim diyor. Benim obby'mi test edebilirsin diyor. Güzel. Şöyle düzenleme modundan e, şey yapabiliyor muyuz? Ömer bana göndermiş miydi? Yok, göndermemiş bu arada. Neyse tamam. Aha, oha, biri bozuka. Oğlum. Hacker bu. Hacker. Hacker. Oğlum figür diye biri var. Doors'taki figür. Banlayalım şunu arkadaşlar. Bu, bu adamı reportlamalıyız. Chatting, exploiting. Fly hack. Fly hack. Aha, yazdık ve evet. Adam artık hile yaptıysa ban yer artık yani, bilmiyorum da hile yapmıştır büyük ihtimal. Ee, büyük ihtimal hile yapmıştır da bende oyun bug'a girdi. Allah Allah. Oyun bende bug'a girdi. Arkadaşlar adam bazuka fırlatıyor. Adam bazuka fırlatıyor. Videoyu iki dakikalığına durdurayım. Şu an kötü şeyler oluyor. Heh.
Arkadaşlar şu an kötü şeyler oluyor. Videom, videom sabote edildi. Ömer oyundan çıktı. Eyvah eyvah, ne oluyor? Şu an neler oluyor şu an? Ee, şu an kötü şeyler oluyor. Ben bir ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Kötü şeyler oluyor. Ben kö kötü
Arkadaşlar ne zamandır video atmıyordum bildiğiniz gibi ama şu an yanımdayım ve yanımda önemli bir arkadaşım var.
Evet arkadaşlar, demin e, ben iki şu an e, demin dediğim gibi Ömer yanımda. Videoya başlayalı üç dakika oldu. E, demin internetim gitti, kötü şeyler oldu ve şimdi o, e, devam ediyoruz biz.
Neyse o kısımları geçelim canım. Şimdi hazır mısın?
Evet.
Oğlum. Neyse. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bu benim obim. Ben yarattım. İsteyen yükleyebilir şuradan. Hemen I D gösteriyorum.
I D, evet. Arkadaşlar şimdi
Buradaki sayı görünmüyor ama neyse diyeceğim artık. Hadi başlayalım.
hop, burada kodu var bu arada. Kodu var, evet.
E, kodu var biliyorum zaten. I D kodunu gösteriyorum.
Ha, evet. A
Adına da bakarak da gösterebilirsiniz. Adı da bu. Neyse hadi.
Ömer biraz sessiz olur musun şu an? He, şu an. Şimdi arkadaşlar ben anlatayım, demin internetim gitti, kötü şeyler geldi başımıza. Ee, bir kişi etrafta bozuka fırlatıyordu, zaten gördünüz. Ee,
Evet, bazuk bazuka.
aynen. Ben biraz oyunun sesini kısacağım bu arada. Oyunun sesini kısacağım. Ben bir kısayım şunu.
Bazuk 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 bazuk. Bazuk bazuk.
Şimdi Ömer, e, biz bu arada...
Let's go man.
Ha şimdi e,
Evet. İlk önce başlayalım bakalım.
arkadaşlar
Chapter bir yapıyoruz arkadaşlar. Bu bizim chapter bir.
ya ya
Chapter bir.
bir şey bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ömer he.
Ne?
Takipçilerim bir şey diyeceğim.
Lan çıkış nerede bu arada?
Ar
Hakikaten çıkışı unuttum.
arkadaşlar e, bu şey, bu harita Ömer'in haritası. Ömer de benim sınıf arkadaşım oluyor, söylemiştim zaten.
Evet, daha önceden ben anlattım. Boş verin ya.
Tamam.
Fatih Emre, ben anlattım. Sen de kendi kanalından anlat. Şuradan bir zıpla, ben çıkışı bulmaya çalışayım.
Tamam, güzel. Güzel.
Çünkü çıkışı unuttum.
Şu an ben oyunun sesini mi kapatsam acaba diye düşünüyorum. Oyunun sesi fazla geldi. Nedense.
Neyse. Arkadaşlar Chapter üçü Fatih Emre'yle birlikte yapacağız. Hazırlanın çünkü Chapter üçe gelecek.
Ee, arkadaşlar anlatayım. Ee, Ömer'in bir e, Maze Labirent diye bir oyunu var. Labirentte Labirentin chapter'ları var. Labirentin chapter'ları var. Ve o chapter'ları geçmeye çalışıyorsunuz. Ve chapter üçü Ömer'le birlikte yapacağız. İnşa edeceğiz. Bu oyun Obby Creator. Ee, yani Obby yapma oyunu ama biz labirent yapıyoruz ve gerçekten mükemmel bir labirent bu arada. Bayağı emek verdi Ömer.
Yani.
E, Chapter ikiyi kendim yaptım. Chapter ikiyi, Chapter biri kendim yaptım. Şu an Chapter üçü Fatih Emre'yle birlikte yapacağız. İki arkadaş vallahi destek alacağız. Neyse çıkışı buldum bu arada, gel.
Bu arada kesin şarjım bitecek bu arada. Kesin şarjım bitecek. Yüzde bir şarj. Eyvah eyvah, şarja ihtiyacım var. Gel bir videoyu durur bir e, halledeceğim şu işleri. <laughs>
üç, iki, bir.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben şimdi e, şu an ben Ömer'le telefon...
Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buldum.
Ya Ömer sessiz ol. Sessiz ol biraz. Bir şeyler anlatıyorum burada. Heh, tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Aa, şimdi arkadaşlar anlatayım. Ö- Ömer şu bu Obby Creator oyununda bu şeyi yaptı. Bu e, işte bu gördüğünüz Obby'yi yaptı. Direkt kendisi yaptı. Ya. Heh, evet. Ve arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Kötü şeyler oluyor şu an başıma. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Değil mi? Oyun da kötü şeyler oldu. Ömer oyundan çıktı ve şu an Ömer'le konuşamıyorum. Ee, bir sorun çıktı. Ben de o sırada size o labirenti olayını anlatmak istedim. Ee, Allah'ım. <laughs> Ne oluyor? Telefonun şarjı bitti. Şu an Ömer'le konuşamıyorum. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Gene başıma kötü şeyler geldi. Ömer birazdan beni arayacak. Ve o sırada ben de size kendi obimi göstereyim. My Obby diye bir obi ve gülücük işareti var arkadaşlar. Bu işaret neyi ifade ediyor onu göstereyim. Ee, pardon yanlış, yanlış oldu. Mesela ben buradan buraya zıplamayı denesem zıplayamam. Çünkü bu bir troll obi. Bu troll obi arkadaşlar. E, troll olduğunu belli etmemek için böyle yaptım. Bu kırmızı şeylere basacaksınız ve şu siyah şeyler aslında gerçek lav. E, buna da değmeyeceksiniz çünkü sizi öldürüyor. Bu da aynı şekilde yani. E, böyle böyle e, buradan gidiyor. Burada gene görünmez duvar var bu arada. Görünmez zemin var. Buradan böyle şuraya atlıyorsunuz, şöyle gidiyorsunuz falan filan. Bir de Ömer'i o labirentini de göstereceğim biraz daha ama ben bir Ömer'le konuşmaya çalışayım. Değil mi? Şarjım bittiği için tabii e, arkadaşlar yapamadık. Yani konuşamadık Ömer'le. E, Ömer'in kim olduğundan, Ömer'in kim olduğundan zaten bahsettim arkadaşlar. Ömer benim sınıf arkadaşım dediğim gibi. E, birlikte Obby Creator'da obiler yapıyoruz. Adı üstünde Obby Creator yani.
Ben Ömer'i çağıracağım ve ondan sonra devam edeceğiz. Ömerin yaptığı obiye bakacağız ve eğleneceğiz tabii ki de arkadaşlar. O zaman şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene devam ediyoruz. Ay artık çıldıracağım. Her şey geldi başımıza. Ee, bu sefer ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ömerin obisi değil, kendi obimizi şey yapıyoruz. Ömerin elektriği kesilmiş. O derece yani. Ömerin elektriği kesilmiş. Ben de o yüzden size kendi obimi göstereceğim. Zaten göstermiştim demin birkaç dakikalığına ama detaylı göstereceğim. My Obby diye bir şey var. Zaten troll obi olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Böyle e, burada tam tersi kırmızılara değeceksiniz, siyahlara değmeyeceksiniz. Burada buna basmayacaksınız. Kendi trollüme yakalandım. Yani böyle yani zor bir parkur. Ay doğru ya. İlk maviye basacaksın. <coughs> Arkadaşlar sesim gitti ya. Dur ha. İlk maviye basacaksınız. Ondan sonra e, sarıya basmayacaksınız. Boşluk var yanda. Evet. Sonra burada kırmızıya basacaksınız. Sonra burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Dümdüz şöyle. Şimdi merdivene çıkacaksınız. Merdivende troll yok. Ve evet. E, bunun devamı yok. Devamını ekleyemedim. Devamını getirtemedim ama yani. Yani evet. Devamını getirtemedim ama olsun yani. Şimdi buradan geri inebilsem keşke bir de. Heh. Geri döndüm, güzel. Hop şöyle, hop güzel. E benim obim böyleydi. Şimdi Ömer'in obisini göstereceğim. Ömer oyundan çıktı ama nasıl göstereceksin diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, obi yükleme diyorum. Ee, beğendiğim obiler diyorum. Ee, beğenilen obiler. Buradan geliyorum ve diyorum ki e, T M A Asaf bu. Aynen bu sanırsam. Evet bu. Ömer'in yaptığı obi yani bildiğiniz üzere obi değil. Bunu söylemiştim zaten. Bu bir labirent arkadaşlar. Ve labirent gerçekten güzel bir labirent. Chapter'lı bir labirent. Bölüm biri bitiriyorsun. Chapter ikiye geçiyorsun. Chapter iki bitti. Chapter üç. Ve Chapter iki, Chapter üçü birlikte inşa ediyoruz arkadaşlar. Yani henüz inşa ediyoruz yani. Ve yirmi tane like'ı var. Gerçekten insanlar beğenmiş bunu. Gerçekten güzel de bir obi. Obinin I D'si burada yazıyor. Bu I D'yi yazarsanız, bu I D'yi yazarsanız arkadaşlar, bu I D'yi burada araştırırsanız e, Ömerin obisine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ömerin adı da T M A Asap. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Ömerin kanalının adı Ömer on bir arkadaşlar. Oradan açıklamada linkini bırakırım zaten. Ee, şimdi burada bir labirent var. Labirentin sonunu bulmaya çalışıyorsunuz. Bu bölüm bir. Yani chapter bir. Şimdi buradan çıkmanın yolunu buluyorsunuz arkadaşlar. Bulmaya çalışıyorsunuz. Sonra aa, çıkış diyor. Çıkış burada ve evet. İkinci chapter. İkinci bölüm yani. Evet. Şimdi yine bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer değişik yapmışlar. Burada lav. Burada lav var. Lavı geçiyorsun ve sonra bu kutuyu alıyorsun. Labirentten şöyle bu kutuyu alıp ne yapıyorsun biliyor musun? Ee, şey şöyle ittirmem lazım şu kutuyu. Şu kutuyu biraz ittirmem lazım. Şu ok işa şu ok işaretlerini takip ediyoruz arkadaşlar. Ok işaret ok işaretlerini takip edip ardından e, ok işaretlerine doğru takip ediyoruz işte. Tamam. Şöyle şu kutuyu şuradan geçirelim. Şöyle ok işaretlerini takip edeceğiz. Biraz daha, biraz daha. Ve sonra ok işaretlerini takip edip iyice takip edip dikkatlice bakıp şöyle e, takip edeyim iyice. Oğlum kutu sıkıştı, kutu sıkıştı. İttir, ittir, ittir. İttir. Oğlum kutu sıkıştı. Ha tamam. Sonra buradan gidip sonra şuradan dönüp e, sonra da başlangıca geliyorsunuz sanırsam. Şuradan şu ok işaretlerine tekrar şey yapıyorsunuz. Şu ok işaretlerini tekrar takip ediyorsunuz. Buradan böyle ittiriyorsunuz. Hala ittiriyorsunuz. Baya uzun sürdü bu yalnız ha. Ah evet. Burada. Ve buraya geldik arkadaşlar. Şu kapıdan geçmiyorsunuz asla. Şu kapıdan geçmeyin. Önceki chapter'ın kapısı o. Önceki chapter'a gitmeyeceğiz biz. Şu havalandırmaya çıkmak için. <coughs> Evet. Şuradaki havalandırmayı görüyor musunuz? O havalandırmaya çıkmak için kutuyu koyuyorsunuz ve zıplıyorsunuz ve ve üçün ve oyunu bitiriyorsunuz. Ve chapter üç için bekleyin diyor. Aynen böyle. Ömerin kanalını da açıklamaya koyarım büyük ihtimal arkadaşlar. Yani şurada arkada chapter üçü biz birlikte hazırlıyorduk. Bayağı bir uğraştık biz. Gerçekten güzel bir obi yaptık. Videonun başına başımıza kötü şeyler gelmiş olsa da bu videoyu düzgün bir şekilde tamamlayabildim neyse ki.
Burada millete obileri var. Böyle garip garip obiler ob, e, obiler var. E, arkadaşlar Türkçeyi unuttuğum için tabii konuşamıyorum ben. Ama neyse tamam. Artık videoyu bitirebiliriz bence. Aa, orada Doors mu var? Sanırım. Doors var orada. Gitsek mi acaba? Bilmiyorum. Valla konuşmaktan boğazım kanadı, o yüzden... Ah. Oğlum. Bu ne ya? Evet, tamam. Demin öyle bir öksürdüm ki. Yani anlayamazsınız nasıl öksürdüğümü. Burada obiler var. Milletin yaptığı obiler. Oyunun adından belli olduğu gibi Obby Creator. Ama oyunda Doors bile yapan var yani, o derece. Burada ha şey efekt yapmış buraya. Bu ne? Bu ne? Creator. Warning from the creator. New play. Bu ne? Bu ne kardeşim? Speedrun diyor. De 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 de. Dream oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, ateş var orada. Allah! Oha, bir yerlerden bir şey çıkıyor sürekli. Oha! Aa, oyunda zıplama tuşu yok. Aa, burada bir buton var, basmalı mıyım? Sanırsam evet. Allah'ım düştüm. Nerelere düştüm ama. Oğlum korku oyunu mu bu? Ne olduğunu anlamadım ben. Hide now. Şimdi saklan. Hide again. Yeniden saklan. Aa, öldüm. Oğlum ha, Doors gibi yapmışlar. Rush falan geliyor. Bir şeyler geliyor ama anlamadım. Ben çıkacağım buradan. Neyse, evet. Güzel bence. Ama bu kadar yeter arkadaşlar. Zaten boğazım kanadı konuşmaktan artık yani. Neyse tamam. O zaman biz videoyu burada bitirelim. Bu video biraz kısa oldu. Ömer'i elektriği kesildi. Videoda gelebile, başımıza gelebilecek en kötü şeylerden biri elektriğin gitmesi. Yani gerçekten elektrik gitti videoda. Yani benim elektriğim gitmedi ama Ömer'in elektriği gitmiş. O yüzden videonun kalanında Ömer oyunda olamadı ama olsun. Yapacak bir şey yok. O zaman biz burada video, videoyu bitirelim. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.